Çocuk oyun köyüne geldik. Hadi bakalım keşfedelim. Benim kızlar çabuk, çok çabuk girdiler. Gördüğünüz gibi Ecrin bir at sürmeye başlamış bile. Yakınlaştırayım size. Oo, zemin çok güzel. Şöyle denize karşı.
Anne.
Şahane bir park.
Anne.
Şurada salıncaklar.
Ben buradan.
Burada salıncaklar.
Anne ben takıyorum.
Şurada parkurlar. Şurada tırmanma yeri. Anneciğim, sen de mi bineceksin? Gel. Zeynep de ata binmek istiyormuş. Hadi bakalım bin anneciğim. Ben mi bindireyim? Hadi Zeynep'i bindirelim. Ama sen elin kirlenmiş. Ellerini yıkadı. Hadi bakalım dıgıdık yap. Dıgıdık dıgıdık. Ecrin çok uzağa gitti. Şöyle geniş çaplı. Geniş açıdan size bir parkı göstereyim şöyle. Şöyle. Efendim gel salıncağa koyayım seni. Burada kum çok güzel. Hmm. Kum malzemelerimizi alıp burada çok güzel kumla oynanır değil mi Ecrin?
Ama evet. Keşke ben ocağımı getirsin. Tüm oyuncağımı.
Evet hadi Ecrin salıncağa bindirelim. Zeynep hadi sen de gel. Salıncağa binecek mi?
Ay beni yüksekliğe kadar sana.
Tamam, çok yükseğe sallayacağız Ecrin'i. Hazır mısın? Zeynep kaldı.
Anne.
Zeynep kaldı.
Anne bulutlara kadar.
<laughs> Zeynep'in ayağı kalmış. Hadi gel.
Anne.
Koşalım koşalım.
Anne.
Efendim.
Kuşlara kadar.
Aa, çarpmayalım.
Anne.
Hadi Zeynep'i de içine koyalım. Evet.
Kuşlara kadar salla.
Zeynep böyle sallanıyor. Kuşlara kadar nasıl sallayayım seni?
Anne böyle yükseğe.
Ah.
Ben yükseğe.
Yeter yeter. Evet Ecrin'e bakalım. Woo! Zeynep tın tın. Ecrin uçuyor.
Tamam. Selam.
Uçtun mu? Ah! Hadi bakalım biraz kay. Böyle çekelim. Denizde çıksın.
Anne.
Efendim.
Benim benim martı falan var ya.
Ha.
O o da o da o da böyle böyle yapıp sallanıyor.
Zeynep çok yoruldu. Öyle mi?
Evet. Bunu bunu oturup sallanıyor. Böyle bunu böyle yapıyor.
Yavaş. Burada düşse de çocuklar hiçbir şey olmaz çünkü aşırı kum var. Yani bayağı yumuşak. Hadi gel Zeynep, kaydırağa binelim gel. Ay Zeynep düştü. <laughs> Ay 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 ay.
Çıkar.
Biraz yukarı kaldır.
Açmıyor.
Dur bekle.
Anne, sıkıştım kaldım.
Sakin ol. Sakin otur.
Şunu.
Otur. Otur annem. Bir tarafına çarpmasın.
Oturdum.
Tamam hadi çık.
Öyle dur.
<laughs> Yine Ecrin sıkıştığı için. <laughs> Ay sıkıştı şurası.
Ay.
İçinde kaldı. Hadi gel Zeynep'e bakalım.
Yema.
Gel Zeynep'e bakalım gel. Bak bak Zeynep'e tırmanmaya başladı. Ay bana atma kızım. Atma bana. Ağzım kum doldu. Bir daha yapma. Bir daha yapma. Bir daha yapma. Ağzım kum doldu resmen.
Anne o Zeynep için.
Şöyle manzaraya karşı güzel bir.
Hayır.
Tamam bu burada da kayabilir. Burada da kayabilir. Burada da kaysın. Çıkamıyor ama. Çıkamıyor musun?
Ali burada.
Küstün mü?
Ali buradan gidelim. Burada meyve tadına bak.
Hoppa.
Ali baksana bana.
Hadi gel. Woo! <laughs> Zeynep'e bek. Zeynoş. İnşallah düşmez.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur Zeynep ne yapıyor bir bakalım mı? Ki Zeynep'e yardım et.
Tamam.
<laughs> Çıktı valla. Yavaş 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 acele ettirme.
Zeynep burada ta.
Tam orada kaysın, oradan kaysın. Aa!
Hayır ben de kayıyorum.
Aa! Ecrin bak şurada kapalı olan var. Şurada da yukarıda da bir tane küçük park var. Hadi Zeynep'i tahterevalliye bindirelim. Şöyle bir uzun bir. Huu! Huu!
Seviyorum ben seni bir kere.
Ecrin de şur- şuradakine bindi. Hadi bakalım.
Ayşe
Böyle
Eylül.
hem piknik yapıp hem de çocukları rahatlıkla salıvereceğiniz şahane bir ortam. Hadi gel sen de kay. Kayalım mı? Tahterevalliye binecek diye tutturdu bu. Huu! Zeynep de tahterevalli seviyor.
Zeynep. Hayır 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 kalkma. Hoppa. Hadi gel bak Ecrin abla tırmandı. Bak Ecrin tırmanıyor. Hadi gel. Arkadaşlar Ecrin'e bakalım. Şimdi tırmanıyor. Nereye kadar tırmanacak? Bilmiyoruz. Ama çok da tırmanmasın bence. Çünkü biraz yükseklik korkusu var Ecrin'in.
Kaydıraktan
Şöyle. Şöyle, şöyle bir çıktı yine. İlk yarısına çıktı. Tabii diğer yarısı indi.
Bunu üstüne koyabilirim.
<laughs> Alttan alttan geleceksin. Ha, şurada salıncak gibi otursana.
Anne.
<laughs>
Anne sen
Hadi gel.
nasıl geleceğim şimdi?
Hadi gel sen de Zeynep tahterevalliye binin. Atlı tahterevalli.
Hayır anne istemiyorum.
Bak şurası şurası.
Anne hayır.
Hadi gel, Zeynep de istiyor.
Ben artık istemiyorum senin oyuncağından.
Hadi atlı tahterevalliye bindirelim. Zeynep acayip seviyor tahterevalliyi, atımı. Atlara matlara binmeyi. Anneciğim. Dur Ecrin dur. Yavaş yap ama kardeşim. Yavaş yavaş. Kızım yavaş. Yavaş yavaş. Kafası çarpacak.
Ben burada oturmayacağım.
Tam ben oturacağım. Sen burada otur. Ben de burada oturacağım. Zeynep de burada. Hoppa. Ecrin de ortada. Hadi Zeynep. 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 Yavaş kızım. Sen gel buraya.
Hayır anne.
Zeynep. Zeynep istemiyor. Zeynep. <gasps> Tık tık. Ecrin yerine tırman. Şöyle. Zeynep. Üstümüz başımız mahvoldu. Efendim. Şöyle Zeynoş'u göstereyim. Zeynep. Hoppa. Hadi bakalım.
Anne bak.
Hadi canım. Aa, hadi git oradan kay. Ecrin de hemen şunlara bak. Gel Zeynep gel bak burada kayma yeri var.
Gel anneciğim. Bak bak abla oraya gitti. Abla gelsin. Kızım abla abla gitti. Abla gitti gel. Hadi gel yukarıdakine de bakalım. <laughs> Sen niye ayak sürtüyorsun?
No, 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 no.
Bak bak abla nerede? Abla nerede? Aa nerede Ecrin? Ecrin. Ecrin. Dur bekle.
Ben de geliyorum.
Gel.
Poyraz demirden tutunarak çık. Yandan demir var. Yandaki demiri tut.
Şimdi Ecrin'e bakmaya gidiyoruz. Hadi gel.
Hani bunu şunları döker misin?
Bir şey olmaz. Hadi. Uuu. Hadi gel şuradan çıkalım. Kumları bırak. Hadi gel. Buradan çıkalım gel. Hadi buradan çıkıyoruz. Heh.
Ben hızlı çıktım.
Şurada bir parkur var.
Sen de tay.
Parkuru yapsana Ecrin.
Anne.
Şuradaki parkuru Ecrin bakalım kaç dakikada yapacak. Hadi gelin. Bak trambolin de var. Şurada parkurlar var çok güzel. Şurada Ecrin'le bir yarış yapacağız. Survivor yarışı. Gel. Çık kartma. Hayır çıkarma. Ama en güzeli de hemen böyle sahilin dibinde olmak. Burada bir çay içersin. Bir kahve içersin. Çocuklar da burada şahane oynar. Gel Zeynep gel tramboline koyayım seni.
Ama tutamıyorum.
Hoppa. İkiniz de binin. Ay! <laughs> Çıkarma Zeynep üstünü çıkarma, hava soğuk. Ya. Şöyle. Ay yoruldum.